Peki yaz aylarında bu tür hastalıkların artma potansiyelini bilerek nasıl hareket edelim? Örneğin isilikler için en önemli tedavimiz aslında sık duş almak ve serin ortamlarda bulunmak. Özellikle bebeklerimizi buna yönelik yaz aylarında çok ısınabilecekleri, çok terleyebileceklerine yönelik hafif giysiler giydirebiliriz bebeklerimize. Peki böcek ısırıklarından nasıl korunalım, sakınalım? Özellikle zaten dış mekanlarda konuşlandığımızda bacaklarımıza, kollarımıza, açık alanlarımıza bizi böcekten koruyucu solüsyonlar kullanalım. Mesela karanfil yağı ve tarçın içerikli bazı ürünler, esanslar, nane yağı gibi ürünler aslında hem doğal olup hem de bizi böcek ısırıklarına karşı korumaktalar. Güneş yanıklarından nasıl korunalım? Bir kere öğlen en güneşin tepede olduğu saatlerde sokağa çıkmayalım. Aksi zamanlarda ise örneğin sabah 10'dan önce ya da akşam 5'ten sonra gibi aksi zamanlarda sokağa çıkarken mutlaka şapkamızı takalım, güneş koruyucumuzu sürelim ve daha çok gölgelerde hareket edelim. Peki güneş yanığı yaşadığımız zaman ne yapalım? Her şeyden önce o bölgeyi musluk suyuyla önce bir yıkayalım. Sonra akabinde yatıştırıcı güneş kremleri sürelim. Tabii bunun için çok ciddi güneş yanıkları yaşadığınız zaman su toplayan vesaire dermatoloğunuza danışarak kortizonlu kremler de eklememiz gerekebilmekte.